Merhabalar değerli Baturay Turizm misafirleri. Pandeminin yoğun olduğu bu günlerde öncelikle herkese sağlıklı günler diliyorum. Müjdeli haberler bir bir gelmeye devam ediyor. Aşı haberleri duyulmaya başlandı ve dün İngiltere aşılamaya başladı. Yakın zamanda Türkiye'de Çin aşısıyla başlayacak ve umarım en yakın zamanda sağlıklı günlerde tekrar güzel tatilli günlerde buluşuruz. Biz de bu dönemlerde iki bin yirmi bir yılı erken rezervasyon kampanyamızı başlatmış bulunmaktayız. Erken rezervasyon birçok önemli, e, avantajı beraberinde getiren bir kampanya bu sene. Neden diyecek olursanız, aşı eğer iyi giderse, pandemi süreci iyi yönetilirse iki bin yirmi bir yılında hem yurt içinde hem de yurt dışından yoğun taleplerin olacağını ve otel doluluklarının çok fazla olacağını, böyle bir durumda hem fiyatların artacağını hem de tesis doluluk oranlarının yükseleceğini, hem misafirler fiyat avantajından hem de, e, istedikleri otele gidemeyeceğinden dolayı iki bin yirmi yıl, yirmi bir yılı erken rezervasyon için çok önemli bir yıl olacağını öngörmekteyiz. Peki erken rezervasyon acaba bize ne gibi avantajlar getirmektedir? Erken rezervasyon yüzde elliye varan indirimler, son yetmiş iki saate kadar iptal güvence paketi, on sekiz aya kadar vade farksız taksit imkanı ve en iyi fiyat avantajı, en iyi fiyat garantisi ile sunulmaktadır. Yani şöyle diyebiliriz aslında, son dakika fırsatlarında daha uygun gördüğünüz bir oteli önceden almış olduğunuz yüksek fiyatta iptal edip yeni, e, düşük fiyattan da tekrar alma şansına sahipsiniz. Tabii ki burada Baturay Turizm'in de iki bin yirmi yılında da süreci çok iyi yönettiğini misafirlerimiz, tabii ki bizi tercih edenler çok iyi bilirler. Hiçbir şekilde kesintisiz iletişim, kesintisiz hizmet vermeye devam ettik değerli misafirlerimize. Bence siz de artık internetten almayı bırakmalısınız ve Baturay Turizm'le iki bin yirmi bir er-, yılı erken rezervasyon kampanyasından faydalanmak için en iyi zaman diyorum. Şimdiden misafirlerimizi ofislerimize bekliyorum. Aynı zamanda online olarak da bizden işlem yaptırabilirler. Bir ricam daha olacak değerli misafirlerimizden, sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi, e, ve bize, e, destek olmanızı rica ediyoruz. Sizin vereceğiniz desteklerle, e, bu kente gerçekten seyahat acentelerinin çok iyi iş yapabileceğini, e, sizler de görmüş olacaksınız. Şimdiden herkese tekrardan sağlıklı günler diliyorum. İlginizden dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah iki bin yirmi bir yılı, yılı bol tatillerin olduğu sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.